Merhaba dostlarım, hoş geldiniz ikinci bölüme. Evet, ağaçlarımız olmuş. İlk bölümde koyduğumuz fidanlarımız büyümüş, ağaç olmuş. Evet arkadaşlar, şu anlık sorunumuz, adadaki tek sorun benim açlığım. Şu an 3 açlık kaldı. Hemen onu yapabilmek için bir tane tavuğumu idam ettim. Evet arkadaşlar, ya bunu büyümesini bekleyecektim ya da şunu öldürecektim. Güzel tavuğumu idam ettim ve fırına attım. Evet. Şimdi gece oldu. Gece oldu. Ezan okunmuştur şimdi. Hadi yemeğimizi yiyelim. Haydi bismillah. Am yam yam yam. Evet, 3 tane falan oldu. Ama hızlı bir şekilde çiftlik ya da tarla yapmam lazım. Çünkü yemeğimiz çok azaldı. Yani yetişemiyorum. Ah, bir tane daha yumurta. Hoppala. Bunları da var ya toplamam lazım ha sürekli. Kaç tane tavuğumuz oldu? 1, 2, 3, bir tane yumurcak. 4. Aa, onu saydın mı? 3 tane. Bakayım. 3, 4, bir tane de yumurcak. Hadi hadi. Ah, civciv çıktı, süper. Hop. 2 tane civciv. Hadi bakayım. Evet. Ah, tüy dikimi. Bu tüyleri de toplamam lazım acilen. Hemen şimdi yapmamız gereken tek şey tarlayı yapmak. Küçük bir tarla yapmamız lazım ama hangi bölgeye yapmamız lazım? Bakayım. Hop. Burası güzel gözüküyor. Burası arkası olduğu için bence burayı yapayım. Sonra burayı komple dümdüz, adayı dümdüz yapmam lazım. Ne diyorsunuz beyler? Yorumlarda yazın. Fikirlerinizi merak ediyorum. Ama ilk önce bir kazma yapmam lazım. Ve kazma için de odun lazım. Lazım. Gel bakayım buraya. Hoppa. Aha aha. Gel buraya elmalarım, gel buraya. İki elmamız oldu. İki elma bizi ufacık idare eder. Ama şu an bayağı açız. Aç. Hemen seni de bir keseyim. Senden de inşallah elma düşer. Bakayım elma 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 elma. Elma düşmedi ya. Hop hop. Hemen bir gitmemiz lazım. Bir diğerini de keselim. İnşallah bundan elma çıkar. Elma çık. Hop. Bakayım. Elma çıkmadı. Sadece odun filan çıktı. Fidan filan çıktı. Hemen şöyle yapalım. Şu an tek kazancımız bunlar. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Hemen şuraya da bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Aralarında bir kare boşluk bırakayım. 3 tane de kalsın mı? Kalmasın ya. Şimdi ihtiyacımız olur. Bir tane de buraya. Rastgele koyalım. Bir tane de buraya.
Hemen şunu bir boşaltalım burayı. Tohumlar da lazım ha. Gelin tohumlarım benim. Tavuklarımı çiftleştirmem lazım. Sayılarımızı yükseltelim. Fıstıklar. Evet, şimdi tek ihtiyacımız olan şey kürek, toprak. Şu an 27 tane toprağım var. Ama yetecek mi? Hemen bir deneyelim. Burada ilk bir tane koydum. O zaman şuradan başlayalım. 1, 2. Hadi bakayım. Geliyoruz, geliyoruz. Bu kadar yeterli mi diye düşünüyorum. Hop. Ah, atlayamadım ya. Bakayım gel. Zaten o kadar tohumumuz olmadığı için küçük bir tane yapabilirim. Hemen şöyle kapatalım burayı. Bunun ismini ne diyorlardı ya? İsmini unuttum bu şeyin. Dur hemen şöyle yapalım. 4 tane çubuk. Şöyle 2 tane de bu. Bunun ismini bir hemen bakayım. Çapa, çapa. Çapayı yapmamız lazım. Hepsini yapalım. Sonra çapayla işimiz bitiyor. Hop hop hop. Hızlı bir şekilde çiftliğimizi, tarlamızı yapalım. Ah, yanlışlıkla burayı da yaptım. Şurayı da yapalım. Ne olur ne olmaz. Hemen şu tohumlarımı ekeyim. Birkaç tanesi ekildi. Yumurta gel buraya. Yumurtayla ne yapılıyordu arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Yumurtalarımız artıyor ama ben sürekli kırıyorum civciv çıksın diye. Lan onu yeme sakın ha. Ağzına burnunu kırdım. Evet, küçük bir çiftliğimizi yaptık. Şimdi çiftlikten sonra yapmamız gereken tek şey şu tavuklarımı tek bir yere koymak. Hop hop hop. Tamam tamam, elma var benim elimde. Elma var. Tohum yok. Hop. Uf, acayip kastı ha. Şimdi kürek gel buraya, kürek. Kürek yapmamız lazım. Bir taş kürek yapmamız lazım hemen. Bir tane kürek yaptık. Kovayı buraya alalım. Adada olmamızın avantajı her yerin su olması. Çok avantajlı. Hemen şöyle her yeri kazalım. Dümdüz edelim adayı. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Alıyoruz ha. Adamımızı büyütüyoruz yavaş yavaş.
Gel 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 gel. Diğer adaları ele geçirebilmek için bu adayı düzgün bir şekilde verimli yapmamız lazım. Hop gel buraya. Hop. Aldık bunu. Şimdi bir kademe daha mı düşürmem lazım diye düşünüyorum. Bir kademe daha düşüreyim. Evet. Sonra tavuklarıma bir çitli bir alan üretmem lazım. Hop atladık buraya. Kapatalım burayı. Evet. Yavaş yavaş kazmamız lazım. Hop hop. Hadi bakayım, hızlı bir şekilde yapıyoruz ha. Hadi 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 hadi. Hızlı bir şekilde onu da yaptıktan sonra bir yatak yapmam lazım ya da ev olur mu diye düşünüyorum ya da bu adanın etrafını mı sarsam? Siz yorumlara yazın. Ev mi yapayım adanın içinde yoksa adayı komple sarayım mı? Böyle etrafını sarayım da kimseler gelmesin. Ah, küreğim kırıldı. Gel bakayım buraya kürek. Ah, buradaymış. Şimdi çubuğumuz kalmamış. Hemen bir çubuk alalım. Bir kürek daha yapalım. Dur, sağlam olsun ya. Son demirimle küreğimi demir yapayım. Bir de ihtiyacımızı yani kırılmasın bir daha. Süper olur. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde kırıyor bir daha demir. Bol bol toprağa ihtiyacımız var. Fidanları sonra başka yere ekeriz. Hop hop hop. Toplulukta yaz. Ah! Toplulukta yazacağım arkadaşlar. Bakalım anket yapacağım. Bakalım sizin istediğiniz şey ne? Ev mi? Yoksa bu adayı komple çevirmek mi? Gel buraya bakayım. Şunu neyse kalsın bunlar. Şimdi nereye yapalım bu çiftliği? Gel bakayım buraya. Toprak. Toprakların hepsini alayım. Şöyle kazalım. Düzene sokalım bu adanın böyle küçük küçük yerlerini. Gel bakayım buraya. Düzenledik, gel buraya. Tohum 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 tohum. Tohum çıkmadı. Hemen şu ağaçlık yerleri. Ah! Madene düştüm. Ağaçlık yeri burayı yapıyorum arkadaşlar. Ağaçlarımızı sürekli buradan alalım. Aha, iki tane fidan daha buldum. Aa, boğuluyorum. Evet, iki tane, bir tane buraya, bir tane de buraya. Onun karşısına 1, 2, 3. Üçüncü satırda da koyalım.
Daha rahat rahat olsunlar. Hadi bekliyorum sizi güzeller. Gel buraya yumurta. Bir tane daha yumurta. Şimdi nasıl yapacağız? Burası ağaçlık alan. Burası tarla. Şurayı da küçük bir çiftlik yapayım. Ama ağacımız yetecek mi diye bence yetmeyecek. Hızlı bir şekilde şu ağaçları alalım. Elimizdeki en gereksiz elementleri kullanarak oraya gidebiliriz diye düşünüyorum. Şu an elimizde taş ihtiyacı yok. Madene gidip kazabiliriz. Sıkıntı da yok yani. Hadi bakayım. Şunları teker teker alalım. Sonra diğer adalara gidelim. Oradaki hayvan falan varsa onları da alalım. Ah, gel buraya. Nasılsın bir tanem? Burada tek başına üremişsin. Hop. Gel bakayım ya. Gel bakayım buraya. Hop. Aldık. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musunuz? Buraya da fidan dikelim. Bol bol ağaç olması lazım. Çünkü adalarda ağaç yok. Şöyle gideyim bunu alayım. Şu, ah, geldik buraya. Vallahi suda yüzmekten nefret ediyorum. Şu Minecraft'ın suyu var ya, cehennem gibi bana göre. Hemen şöyle, ah, gelmişiz ya. Evet. Baba baba. Aldık. Gel lan buraya ağaç. Nereye düştün? Aa, boğuluyoruz. Yardım edin, boğuluyoruz. Kurtulduk. Sanırım diğer ağaçlar düştü. Fidan sen gel buraya. Fidanlar şu an bana acayip bir şekilde lazım. Buraya bir daha ağaç dikmeyelim. Hop. Gel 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 gel. Timsahlar seni yemesin. Evet. Sanırım bir şey kalmadı burada yapabileceğimiz. Odunlarımızı aldık. 9 tane odun bloku aldık. Yetebilir mi ya? Hemen bir bakalım. Çit yapabilir miyiz? Kaç tane almamız lazım? Dur. Dur dur dur. Yarısını çubuk yapalım. Hemen çit nasıl yapılıyordu hemen ona bakalım. 36 tane. Umarım yeter. Şöyle şuradan başlayalım.
Şuradan bitirelim. Kenarı böyle olsun. Yetti ya, bayağı yetmiş ha. Ben daha çok bekliyordum. Şöyle kapatalım. Şurayı kır. Ah, gidemedim. Kırdım. Bir tane de kapı yapalım. Ne lazım? Eyvah. Odun bloku lazım. Şimdi ne yapacağız? Ah. Olmuş, ne çabuk oldunuz ya. Hemen şunları alalım ya. Süper olur. Hop, elma elma elma. Elma düşmedi. Enerjim de bayağı düştü. Hemen şu elmalardan bir tanesini yiyeyim. Sonra bu elmaları toplarız. Eğer tavuk şeyimiz biterse. Altın elma yaparız. Hop, gel buraya. Hemen odun bloku yapmamız lazım. 24 tane geldi. Bir tane kapı olur bence. Bir tane kapı oldu. Hadi bakayım. Şimdi tohum var mı elimde? Varmış. Gelin bakayım etrafıma. İşte lan gel buraya. Hadi girelim buraya. Hadi benimle gelin. Kusura bakmayın. Resmen tavuklarımı kandırdım. Ay, gir içeriye. Hayır hayır. Sen artık ölüsün, gel buraya. Öldün. Beni dinlemezsin ha, gel buraya. Al sana. Al sana, öldün. Terbiyesiz tavuk. Şimdi şuraya bir odun koyalım. Üstüne meşale koyalım. Bir tane daha koyalım. Şu hemen yanına. Aynı şekilde. Süper oldu burası. Çok beğendim. Geri kalan torçları bir etrafa salalım. Yoksa canavarlar gelir bizi aniden patlatır. Şu içine de koyalım. Şöyle bir tane koyalım. Şöyle de koyalım. Süper olur. Şöyle fidanlarımızı da ekelim rastgele. Son birkaç tane torcum. Şuraya koyayım da düşmeyeyim bir daha buraya. Umarım düşmem. Evet, şimdi bekleyeceğiz. Bakalım ne zaman büyüyecekler bunlar. Şu an odunumuz 20. Aa, bir tane tavuğumuz var. Gel şunu pişirelim ya. Hop. Hemen şunları alalım ya. Burada çok gereksiz duruyor. Sen dur burada, yeter. Yukarıya yapalım. Hatta tavukların gözünün önünde yapalım ki akılları başlarına gelsin. Bir tane tavuk. 13 tane kömür.
Al. Al çiçek biçek yiyin. Ah, al çiçek çiçek falan yiyin. Al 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 al. Çiçek yiyin siz. Ah. Bunu de. Ben de sizden bir tane yiyeceğim. Hemen bir tane de sepet yapalım. Sandık yani. Bir tane daha. İkişer yapayım ki büyük büyük gözüksün. Nereye kuralım bunu da? Hemen şunun şuraya kurduk diyelim. Ya da boşver, buraya kurmayalım. Hemen yanına kuralım. Pat. Pat. Şunu da ah dur. Şunu da üstüne koyalım. Hoppala. Şimdi kapıyı açarsam direkt kaçarlar. Ama böyle bir şey yaparsam kaçamazlar. Ha ha ha. Bakmayın bana öyle. Tohumlarım olduğu ah 6 tane yumurta. Dur 6 tane yumurtayı üstlerine kırayım bakayım civciv çıkacak mı? 1 2 tane kırdık, 3 4, ah civciv. Hadi bak. Ah 6 tane gitti. 6 tane yumurta gitti. Bir tane civciv gelmedi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Odunlarımızı sürekli toplayalım. Aa, kazmam kalmamış. Kazmam kırılmış galiba. Pardon. Baltam. Balta kırılmış. Hemen şurayı bir yapalım. Adayı hızlı bir şekilde büyütelim. Bakın arkadaşlar. Bak burada ada var. Kumlarla çevrili. Burada da bir ada var. Hemen onlara da gidelim. Bakın burada ben geçen ölmüştüm galiba. Gittik öldük. Hadi bakayım. Kas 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 kas. Kas kas. Evet. Birkaç tane odunumuz oldu. Ah. Hadi bakayım ya. Hemen şöyle kıralım. Odun. O şu an bana taş lazım. Birkaç şey için. Ve kazmam bitmedi ya. Ah bitti. Hihi. Gel bakayım buraya hop. Ciğerim benim. Hemen sana bir kazma yapalım. Bir balta yapalım. Aşağıda kömür var mıydı ya? Ya da bütün kömürleri torç yapalım bence. Ne diyorsunuz? Meşale yani. Türkçe adıyla. Bir tane balta. Hop.
Üçüncü bölümü maden mi yapsak ya? Şu an sadece taştan geçiniyoruz şu an. Taş. Ah, buradasın, gel buraya. Evet arkadaşlar, bence üçüncü bölümü maden yapalım. Taş filan. Ya da istiyorsanız video çekmeden demirleri filan ben madende toplarım. Sonra maceraya çıkarız. Tek tek adaları keşfederiz. Şu adaları filan keşfederiz. Bakalım neler var neler yok. Ne diyorsunuz? Toplulukta paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.